İyi akşamlar sayın seyirciler, iyi akşamlar, iyi akşamlar, iyi akşamlar. Kahve içiyorum. Ve paflıyorum. Gene her tarafı deviriyorum. Geçen e, videoda Dragon Ball'u açmıştık paketini. Şimdi One Piece paketini açacağız. Gift Collection, Gift Collection, Gift Collection. Bakalım bundan neler çıkacak. Her gün inşaat olduğu için bu sesleri artık yani yok edemiyorum. Ee, akşam hani çeksem, gece çeksem şöyle olacak. Ee, uykum gelecek ya da film bakmak isteyeceğim. Gene çekmeyeceğim. Ve merakıma da yenik düşüyorum, çekmem lazım. O yüzden şu şekil. Evet. Şunu şöyle şuraya. Buradan ne çıkıyor karşımıza? Bir tane deck box. Kartlarımızı içine koyabilmemiz için. Bir kere daha çıkmıştı zaten böyle bir şey değil mi? Evet, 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 evet. Beş tane pustamız. Bir tane de e, promo pack'imiz var. Üç tane promo kart çıkıyor içinden. Değerleri fena sayılmayan. Okey, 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 okey. Bir kahveden sonra açalım. Bu sefer ilk promodan başlayacağım. Her ikisini de merak ettiğim için. Yani bundan bir Whitebeard çıksa, Whitebeard en çok istediğim Whitebeard. Bunda da Nami istiyorum ya da Zoro, Zoro, Zoro ya da Nami. Bakalım. Haydi bakalım. Bu promo pakette çok zor açılıyor ya. Gerçekten yani. Ne yapacağız biliyor musunuz? Bunu makasla yapacağız. Kartları kesmeyeyim de. Evet.
Evet, makasla bile kesmeyi becerememişim. Tamam, kesildi, açıldı. Haydi bakalım, spoiler vermeden. Ben görmedim, bilmiyorum siz gördünüz mü içindeki baştakini de. Şimdi bir çevirelim. Hoppa. Frankie. Bunun gelmesini istemiyordum ama geldi. Davetsiz misafir. Yani keşke böyle bir şey yaşamasaydık. <laughs> Nami gelmezse ya kötü olur. <laughs> Ruffy, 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 Monkey D. Ruffy. Ah ah ah. Nami ya da Zoro gelir mi, gelmez mi? Sanji, Sanji, Sanji. Evet, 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 evet. Evet, ne Nami ne Zoro. Sanji geldi, Frankie, Ruffy. Ya bu yaban domuzundaki resim hiç hoşuma gitmiyor. Yani bunun da değeri dört beş euro, yani dört beş euro falan kadar. Evet. Bu e, Sanji'ye baktım. Yani altı seksen, e, yedi euro. yedi euro değerinde bu. E, e, Ruffy, Ruffy, Luffy, Luffy, Luffy. Luffy'ye bakacak olursam, yani Frank'in de değeri üç euro falan olması lazım. Ruffy, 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 Ruffy gelse. Ruffy, Ruffy, Ruffy. Nerede bu domuz? Evet, yani beş euro bu da. Tamam. beş, upsala, upsala. Şunları bir kenara. Yani şimdi şuna geçelim. Bakalım buradan, burada bizi ne bekliyor? Aa, hadi. Hadi bakalım. Güzel bir şey bekliyorum ya. Yalnız One Piece'in ee, kartları çok kaliteli. Çok kaliteli. Yani Dragon Ball e, ya da Pokemon falan değil. O kadar kalın ki bu kartlar. Yani ilginç.
Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şimdi Şimdi bir şey çıkması lazım. Bir paflayalım. Hadi bakayım. Bir event kartımız çıktı. Uf, Kaido. Kaido. Yapma ya. Kaido. Bu var bende. Var bende bu. Var bu, var bu, var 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 var. Hiç hoşlanmadım. Kaido. Hmm. Evet. Bir Kaido'muz çıktı. Bir de şöyle açalım. Yok, açamadık. Böyle açalım. Spoiler vermeden şu kartları bir açayım. Oo, hayır. Kırmızı. Hayır. Hadi be. Yani Allah Allah. Oh. Bir dakika. Evet. Gıcık gıcık tuttu da. Bu e, kırmızı lider e, Aldard olması lazım. En sona çıktı çünkü en sona çıkınca Aldard lider yani çok değerli bir kart oluyor. E, ya, pf, İnşallah güzel bir karttır ya. Yani e, bu Gift Collection'dan çıkması benim tuhafıma gitti. E, düşündüğüm gibidir inşallah. Hadi bakalım. Oh, wow, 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 wow. Çok merak ettim şimdi ya. Paflamam lazım. Bu kimmiş? Stasi, Stasi. Evet. Kaido'dan sonra bir lider. Aa, çok heyecanlı. Çok kötü bir şey çıkarsa <laughs> boşuna heyecanım. Evet. İki kart. Evet, bir holomuz var. Bir normal rare kartımız var. Bir dakika, şunlar tak tak yapıyor. Bunu açmadan önce bir durdurayım. Evet. Yani şimdiki çıkacak olan kart benim ilk lider alt artım olacak. Eğer öyleyse, düşündüğüm gibi ise. Hmm. Of, evet, düşündüğüm gibi. Kim? Kimsin sen? Don Flamingo.
Don Quixote Flamingo. Alt art. Oh. Bir durdurayım da şunun fiyatına bir bakalım. Ne kadarmış değeri. Evet, evet, evet buldum. elli euro. Burada. elli, elli euro, elli euro. Bu kart elli euro değerinde. Aa, evet, e, paketin parası yani ikiye katlandı bunlarla beraber. Ya bakalım. Çıkarttık, bunu da çıkarttık. Ya çok şu an e, bir şey çektiğime çok sevinçliyim. Gerçekten bu benim ilk alt, e, alt artım. Hem de yani e, lider alt artım. Şunu bir şuraya sıkıştıralım. Hop. Gel bakayım buraya sen. Ondan sonra bunu tabii ki hak ettin sen bu e, sleeve top loader. Hadi bunu da şöyle güzelce. Şöyle düzeltemedik. Evet. Wow. Ya gerçekten çok mutluyum. <laughs> elli euro. Şimdi bir şey çıkacağını hiç sanmıyorum artık. Artık bitti diye düşünüyorum. Öyle olması gerekiyor çünkü. Yani bunun da çıkmaması gerekiyordu aslında bu desteden. <laughs> Bilemeyeceğim. Hadi bakalım ya. Böyle bir arrow display, arrow, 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 arrow paketi olsun da hep çıksın bir şeyler. Hadi bakalım. Vay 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 vay, çok iyiydi ya. Ya gerçekten bu kart açılım şeylerini çok seviyorum ya. Fazla izlenmese de. Hadi bakalım. Come on, come on, come on, come on, come on. Ne çıkacak, ne çıkacak, ne çıkacak? O, olin, olin, olin. Evet. Bir şey çıkmadı. Sadece normal holomuz çıktı. Ninemiz çıktı, nine nine. Hadi. Hoppa. Ne yapayım ben ya? Çok güzel bir kart çektim ya gerçekten ya. Hadi bakalım.
Allah güzel oldu ha. Hoşlandım bu işten. Bakın. Bakın bir tane daha lider var. Ama bu en altta olmadığı için, bu kart burada olmadığı için parlak e, değil. Bu da kırmızı ama ortalarda çıktığı zaman e, alt art olmuyor. Lider normal bir lider oluyor. İki tane event kartımız daha çıktı. Son Magic, last, last Magic Pack. Hoppala. Hoppala. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Ya çok iyi oldu. Aha. Bir tane daha Super Rare çıksın bari. Değil mi? Yani bir tane alt art koymuşlar, gerisini boş ver demişler gibi olmuş. Gerçi öyle olması da normal. elli euro. Bak bir tane daha lider çıktı ama ortada çıktı. En sonda çıktı mı deliriyorum işte, böyle güzel oluyor. Bunlar da normal rare kartımız. King ve Capone. Of. Harika. Harikaydı ya. Bakayım. elli euro değerindeki kartımız. Şöyle bir de buradan. Güzel, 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 güzel. Çok güzel. Okey, okey, okey. Bir dahaki e, videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.